Havuç. Ya neredesin oğlum? Dünden beri seni arıyorum, telefonun cevap vermiyor.
Kusura bakma dede ya. Ha, sessizde unutmuşum o yüzden.
Bana bak, bizim torun erkek mi oluyor kız mı? Söyle bakalım.
Söyleyemem dede, kusura bakma.
Ne demek söylüyorum?
Ablama söz verdim, söyleyemem.
Ya oğlum ben dedeyim ya. Bana söylemeyeceksin, kime söyleyeceksin?
Olmaz dede. Sana söylersem başkaları da öğrenir. Başkaları öğrenirse ablama söyler. Ablam doğuma kadar bebeğin cinsiyetini öğrenmek istemiyor.
Bak bu ikimizin arasında sır olarak kalacak. Hiç kimseye söyleme.
İki kişinin bildiği sır sır değildir dede.
Ya devlet sırrı mı bu? Yani söylesen ölür müsün?
Ölürüm dede. Ablam beni öldürür.
Anlaşıldı. Senin anladığın dilden konuşmak lazım.
Yapma Allah'ını seversen dede ya. yirmi liraya ben sana saati bile söylemem.
Otuz.
Olmaz dedeciğim. Ama şöyle bir anlaşma yapabiliriz.
Ne?
Eğer hafta sonları arabam bende kalırsa bebeğin cinsiyetini söylerim.
Neden araba sende kalıyormuş?
E malum artık kız arkadaşım var. Hafta sonları onu gezdirmem lazım.
Benim de kız arkadaşım var. Ben de hafta sonları Yeliz Hanım'ı gezdiriyorum.
O zaman bu anlaşma yatar dede.
Yatarsa yatar. Nasıl olsa ben bir yolunu bulup öğrenirim.
Oo, Havuç Efendi oğlum, nasılsın, iyi mi?
İyiyim iyiyim, hoş geldiniz. Buyurun oturun.
Oturun, oturun bak.
Ne ikram edeyim size?
Öyle şey mi olacağım havuç? Söyle bakayım, bir sen ne ikram eder? Bak, dolma, kek.
Oh, karnım da bir açtı ki sormayın vallahi.
Önce öt bakayım.
Öteyim mi?
He.
<laughs> Değil mi canım bize? Çocuk, kız mı oğlan mı?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.